Dövme ayağı mı? Valla benim bildiğim bu dövme ayağı günah. Ben öyle biliyorum. Yani şimdi şimdiki gençlere ben bir şey diyemeyeyim. Herkes bir yol tutturmuş. İşte ne bileyim yani gençlik açısıdır, cahillik vardır, e, beşeralığı vardır. Bu kusurunu yani gidip o yirmi yirmi beş yaşındaki gençlerle oturup gargara lak lak edeceği, gidip bir altmış yetmiş yaşındaki bir insanla otur, hiç de işte onu bir örnek al, Allah seni doğru yola yöneltsin. Hiç de işte yani belli bir şeyler çakarsın. E sen kalkmışsan o Cüneyt Arkın gibi, Tarık Akanlar gibi, bilmem ne sinema artistleri gibi dövme yapmışsan, bilmem ne yapmışsan. Yani bu olacak da ben gene de bak bir şey demeyeyim. Herkesin yolu ayrı. Ama günah bunu yapacağı git altmış yetmiş yaşındaki bir büyüğümüzle Müslüman bir adamla otur. Allah seni doğru yola sersin, daha güzel günleri yaşasın.